Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz. Sizin için 4 tane kutu biriktirdim. Bunlar mega kutu var arasında, ona en son açacağız. Açmaya başlayalım. Ondan sonra birazcık tur atacağız. Dükkanda bir şey var mı hemen ona bakalım. Açmışım onu herhalde. Aynen açmışım. Başka da bir şey yok. Tamam girelim hadi. Biz açalım yavaş yavaş. Hadi. Like attınız mı? Duyamadım. Tamam atmışsınız. Abone oldunuz mu? Tamam abone de olmuşsunuz. Bunu da açayım. Hemen bir şey çıkmadı. Olmamışsınız. Abone ol. Like at. Tamam açıyorum. Tamam olmuşsunuz. Yuh. Yani. Hadi herhalde bunda abone ol, like, abone olup da yine atmamışsınız arkadaşlar. Allah Allah ya. Ama bunu da atarsınız siz. Size güveniyorum ben. Duyamadım. Attınız mı? Tamam. Abone de oldunuz mu? Tamam. Bir de benim totemimi yapıyorum kendimden. Açıyoruz arkadaşlar. Bum. Bir şey çıkmadı. Şurada bir tane de karakter olacaktı aslında. Cidden. Neyse. 2 gün sonra yeni sezon var arkadaşlar. Ne yapsak ki? Şuna lan. Kaç kupası var? Bum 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 bum. O ne lan? Bum. Uy. Oy oy oy. Oh my god. Let's go. O ne lan öyle? Benim kulübüm bu arkadaşlar. Tebrikler. Neyim lan ben? Ben kıdemli üyeyim. Başkan yardımcısı olaydım.
Ne yapalım? El Primo anca sen... Arkadaşlar şurada bir şey var mı? Bir tane bakın. El Primo'nun parmağının işaret ettiği yer. Ben bir şey göremiyorum. El Primo acaba niye oraya bakıyor? Aa, gözlerini kapattı. Arkadaşlar El Primo niye oraya işaret ediyor ya? Herhalde sıkıntılı El Primo. Bakın arkadaşlar bu karakter geleli az oldu. Ürkün çocuk. Ay çok ürktüm. Ay. Ay bana yardım edin. Ay ürktüm. Ay çok korkunç bu. Neden lan? Savaş yeterli. Güç puanı yok. Ben de yardırırım böyle. Ne lan o? Güç puanı denen şey. Ha, şunu diyorlar lan. Unuttuydum, dur onu ben. Şuradan hemen varsa onların resmi falan fazla altına. Alak. Hı. Şunu varmış alak mesela şunu. Ay ya şunu bir arttırak. Ya da ben de diyorum ki arkadaşlar güç puanı ne ya diyor. O kadar oynadığım oyunu. Desem yalan olur. 5 yıldır oynamıyorum. Ha bak biz böyle dolaşıyor herhalde.
Take out the rubbish. Run free, my wee beasties.
Şunları yükseltiyor.
Mom never misses. The Gold Arm Gang says hi.
Şunları yükseltecek bari arkadaşlar. Ne yapsak ki? Hadi lan şey gerek. Au, au, au. Şuna gerek yok arkadaşlar. Orada benim şeyim bittiydi. Ödül abi, ödül abi, ödüllendim abi. Ne yapsak ki? Ya neyle girdim lan ben? Ay. Lan Bibi, gel satak.
Thanks you. Bir bak, bana yaklaşma, ölürsün. Bana yaklaşan ölüyor ama ben de ölebilirim her an. Ya tam üstüne atlayacaktım arkadaşlar. Arkadaşlar gözükmüyorum çünkü karanlık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mutlu kalın. Bir şey daha diyeceğim. Kanalımın ismini değiştirdim ben. Proların Diyarı. Oradan bulabilirsiniz ve bye bye.